Kutu ile zemin arasında oluşan statik sürtünme kuvvetinin en büyük değeri 16 Newton olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü değerlerinden hangileri olursa kutu harekete geçemez demiş. Şimdi arkadaşlar, statik sürtünme kuvveti cismi harekete geçirmeyen kuvvete denir. Ve iki kere geldi hem TYT'de hem AYT'de statik sürtünme kuvveti maksimum değer 16 Newton ya. Cisim 16 Newton'a kadar kaç kuvvet uygularsan uygula, statik sürtünme kuvveti de cismi harekete geçirmeye çalışan kuvvete eşit büyüklüktedir. Ben 5 Newton uyguluyorsam duran bir cisme, o zaman statik sürtünme kuvveti 5 Newton. 10 Newton uyguluyorsam statik sürtünme kuvveti 10 Newton olarak karşıma gelecektir. Ben 20 Newton uyguluyorsam artık sürtünme kuvveti statik değil kinetik olacaktır. Ve statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden daha küçük bir değer elde edeceğiz. Harekete geçecektir. Harekete geçmez soruyor D şıkkı 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı.